Hakikatte aradığı her şeyin aslında kendin, kendi olduğunu, kendinden gayrı olmadığını e, kişi bu yolculuğun sonunda anlar ama. Bütün bu ehlullah yaptığı bütün yolculuklarda e, buna vakıf olmuş, müşahede etmiş ve işte bu tür sözler söylemiştir. Yani yolculuk aslında kendinden kendine.
Ne ararsan.
Ne ararsan kendinde ara. Bu sözleri söylemişlerdir. Ama ne zaman? Bu yolculuğu tamamladıktan sonra bu hakikate vakıf olmuşlardır.
Da, daire tamamlanınca
Tabi daire tamamlanacak. Daire tamamlanmadan bu hakikati idrak edemiyor insan. Bu hazinenin kapağı açılmıyor işte. Kim ki bu daireyi tamamlıyor, o zaman her şeyin aslında kendinden kendine olduğunu görüyor. İşte o daireyi tamamlayanlardan eylesin Allahu Teala.
Amin.
Mesele orada. Bütün yolculuk kendinden kendine. Başka bir şeye değil. Dışarıya değil yani. Ama o yolculuğu yapmak için de her ne kadar yolculuk kendinden kendine de olsa o yolculuğu kendinden kendine yapılmasının kaide ve kurallarını anlatan bir rehbere ihtiyaç var işte. Ve rehbersiz, kimisi diyor ki rehbersiz olmaz mı? Olmaz. Asla mı olmaz? Asla olmaz. Herkesin rehberi vardır. Peygamberlerin de rehberi vardır. O da Cebrail Aleyhisselam'dır. Yani mürşit, rehber anlamında mürşitsiz, rehbersiz kimse oraya kendiliğinden ulaşmamıştır.
Peygamber, Peygamber Efendimizin mürşidi Allah değil mi hocam?
Asla ve kata. Ama Cebrail Aleyhisselam ilk önce o, o mürşit bir yere, bir yere taşır, ondan sonra Allah olduğunu görür. İnsanda da öyledir. İnsanı kamillerde, Ehlullah'ta da öyledir. Mürşit o kişiyi bir yere taşır. Tamam, ondan sonra mürşidi Allah olur ama bunun bir sıralaması var. Hatta bunu tasavvufta ne denilir? Fena fi'ş-şeyh, fena fir resul, fena fillah mertebeleri işte. Yani Allah'ta ama Allah'a lap diye öyle damdan iner gibi ulaşamıyorsun yani.
Tabii ki.
Onun bir düsturu var yani, kaidesi var.
Seyir, seyir, seyir var.
Seyri sülûğü var tabii ki. Önce mürşit irşad edecek, mürşit sonra Resulullah Efendimiz'e teslim edecek, Resulullah Efendimiz irşad edecek, ondan sonra Allahu Teala'ya teslim edecek. Bunun bir süreci var.
Yunus'un dediği bir, bir ben var ki benden içeri, o ben değilim.
Yani öyle.
Evet.